Atlas. Bu hareketi veya bu hareketi yaparken sırt kaslarınızdan önce bileğiniz mi bitiyor? Bu beş hareketi kol gününüze ekleyerek demirden bileklere sahip olacaksınız. Parmak ucunda şınav. Bu hareket parmaklarınızın ve bileğinizin dayanıklılığını arttırmak için en önemli hareketlerden biri. Göğüs kaslarınızı yormak istemiyorsanız plank gibi sabit durarak da yapabilirsiniz. Evet, yaparken acıyacak. Bu işe yaradığı anlamına geliyor, pes etmeyin. Eğer yapamıyorsanız dizlerinizin üstünde veya ellerinizi yerden daha yüksekte bir zemine koyarak başlayın. Wrist curl. Bu hareketle kavrama gücünüzü bambaşka seviyelere getireceksiniz. En son anlatacağım false grip hareketini yapamayanlar iyi dinlesin. Bu hareket false grip yapabilmenin anahtarı. Dirsekler bench'e dayalı, bilekler aşağıdan yukarı doğru hareket edecek. Bu harekette form önemli, kendinizi sakatlamayacak uygun bir ağırlıkla yapmaya özen gösterin. Reverse wrist curl. Daha dengeli ve sakatlanmaz bilekler için olmazsa olmaz bir hareket. Dirsekler bench'e dayalı, eller aşağıdan yukarı doğru hareket edecek. Normal wrist curl'den farkı avuç içi bu sefer yukarı değil aşağı bakıyor olacak. Sağlıklı ve güçlü görünen bilekler için hareketi atlamamaya özen gösterin. Sırada çoğunuzun aşina olduğu hammer curl. Bu hareket brachioradialis kasının güçlenmesinde reverse wrist curl kadar payı vardır. Sırt veya kol gününüzde biceps curl hareketinden sonra yapmanızı öneririm. Bütün kolunuzdaki güç artışını hissedeceksiniz. Sonunda çoğu kişinin görmezden geldiği korkulu rüyası false grip'e geldik. Muscle up hareketini kolaylaştıran, ön kol ve kavrama gücünü artıran, denge ve kontrol yeteneğini geliştiren. False grip'in faydaları say say bitmez. Bileğinizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak bu hareketi, diğer hareketleri yapmanıza rağmen yapamıyorsanız bazı taktikler vereyim. Bileğinizle barfix barını tutabildiğiniz kadar sıkı tutunun, hedef bir dakika tutunabilmek, ellerinizi gevşetmemeye özen gösterin. Bir dakika tutunmayı yapabildiyseniz, sıradaki hareket lastiğiniz varsa lastikli false grip veya bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Eğer ikisi de yoksa bench veya sandalye gibi bir şeye çıkarak false grip formuna getirin bilekleri, ardından ayaklarınızı aşağı sarkıtıp yavaş yavaş false grip'i bırakın, amacınız olabildiği kadar uzun tutunabilmek. Bu adımları uygular ve diğer hareketlerini yaparsanız demirden bileklere sahip olacaksınız. Her zaman en iyiye. Atlas.